Bak böyle şeyler yaşanıyor.
Seda Hanım bu hep böyle ama.
Ay aynı iş yerinde çalışıyorsun mesela. Bizim programı kastetmiyorum. Ayrılıyor bir tanesi. Başka bir yere tayin oluyor. Başka bir şehre gidiyor. Ay çok özleyeceğim. Ay görüşürüz. Haftada iki telefon, haftada bire düşüyor. Ayda bire, sonra
Hiç aramıyorlar.
Hiç aramıyor.
rastlaşınca. Yani bunu zaman gösterecek aslında. Dostlukları da zaman
Ama Seda Hanım bir insan...
Hayır o görüşeceğim demiyor
ölçecek.
Aynen öyle.
ki zaten, hiç görüşmem diyor.
Hayır bir insan burada başka birine alay... Ben değil. Diyelim ki Aycan'a ya da Nur'a söylüyor. Sen Dani Grajdeanu diyemiyorsun bile.
Ben gurur duyuyorum Mehtap'la görüşmekten. Çok eğleniyorum.
İsmimi söyleyemiyorsun bile.
Çünkü dalga geçiyorsun.
Diyerek ego yapman nedir ya?
Hayır,
Sen halen o
Sürekli kendini farklı
sen benimle dalga
isimdesin.
görüyorsun.
geçiyorsun. Bana burada neler söyledin
Hayır Seda Hanım örnek veriyorum.
Sana
hatırla, Rus Mus bir
İsimde
basit bir şey
şeyler.
değilim.
soracağım.
Sürekli küçümsüyor.
Sen onu küçümsediğin için mi görüşmeyeceksin yoksa anlaşamadığın için mi?
Anlaşamadığım için.
Tamam ya, küçümsemek ne demek ki zaten?
Ama
Herkesle
Küçümsüyor Seda Hanım, sürekli
küçümsemek gibi gözüküyor.
anlaşamamak doğru bir şey.
küçümsüyor.
Ben seninle anlaşmak zorunda değilim.
Sen böyle oturamıyorsun. Kadın dediğin oturaklı olur. Ben eğri oturmayı seviyorum.
Bana göre öyle.
Senin gibi oturmak zorunda mıyım?
Tamam o zaman öyle. O zaman sen de beni yerme.
Ben öyle oturmuyorsam kötü bir insanım, seninle görüşmem.
Yok şu an öyle bir şey
Sen de beni yerme o zaman.
Ya
Ben de
olur mu?
Daniela sus Allah aşkına, ben senin ne olduğunu biliyorum ya.
böyleyim. Anladın mı?
Üf, sus.
Neyim ben?
İnsanlara kin besleyerek yaşayan bir insan değilim. İçimde Dani'ye sürekli kin besleyip de hani sabah gelirken nasıl gidiyorum o eve diye düşünen bir insan da değilim. Hayatımda kine yer yok. Her şey gerçekten dilimde. Hep diyorsun ya böyle böyle.
Hı hı.
Gerçekten şurayla buranın arası kısa olduğu için seninle bu kadar rahat konuşabiliyorum. Sen değil istersen yedi ceddi gelsin karşıma gene aynı konuşacağım.
Mehtap, insan sevdiği insanı üzmek istemez.
Seda Hanım, Mehtap'ın üzülmesinin sebebini ben size söyleyeyim.
Sen hep üzüyorsun.
Mehtap bana dedi ki, biliyorsunuz biz iki kişiyiz hep Mehtap'la. Melis dedi farkında mısın dedi. Biz dedi onu neredeyse içimize alacaktık dedi. Üçüncümüz yapacaktık dedi. Onun şimdi bize dedi davranışlarına bak dedi. Aslında Mehtap onu sevdiği için üzülüyor ve Dani bunu fark edemiyor.
Anladım. Ha, karşılığı var içinde dediğim
Yani tabii ki de
Ya aramıza alacağız, şunu
bu.
karşılığı bu sadece.
yapacağız.
Hani yoksa Mehtap'ın bir eksikliği ya da ezikliği olduğu için
Ya aramıza almak ne Melis gerçekten?
Sen
Değil, güzel.
değil.
al Dileği dışarı çık, al Aycan'ı
Mehtap bundan dolayı üzülüyor.
Güzel.
dışarı çık. Ondan sonra bizi görme. Ben bugün kızları alıp dışarı çıktım diye kötüyüm değil mi?
Mehtap peki. Hayır, sen Dani'yi dışlayın diye herkese baskı yapıyorsun.
At ki gözlüğü taktın değil mi?
Sen biriyle konuşmadığın
Ya yaptım mı ben
Ama bak
zaman kimsenin
öyle bir şey?
denmedi hiç.
konuşmasını
Dani'cim
Ya ben öyle bir şey
istemiyorsun.
sen Dilek
yapmadım. Ne saçma.
Lütfen. Lütfen.
geldikten sonra bize davranışlarını bir aç izle. Tamam mı? Ondan sonra algılayacaksın.
Tamam Melis'ciğim.
Çocuklar yarın kim gider kim kalır?
Dilek gelmeden önce tamam mı?
Ya bir şey söyleyeceğim.
İnşallah giderim, lanet olsun artık.
Biz seninle ikimiz çok yakın olacaktık. Yani çok üçümüz çok güzel olacaktık.
Yo. Senin yaptığın çelişkili davranışlar da beni çok itiyor senden.
Evet, beni mahvediyor artık ya.
Kusura bakma.
Ben bazen çelişkili davranıyor olabilirim. Ben kendime
Tamam, ben çelişkili insanları sevmiyorum. Ben net insanları seviyorum.
şey yapabilen bir insanım.
Ne yapabilen?
Bak unuttum lafımı.
Kim çelişkili?
Eleştirebilen.
Öz eleştiri yapabilen bir insanım.
Herkes net.
Tamam mı? Özür dilerim eğer seni de kırdıysam.
Burada hayatla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Dani'yi dışlayın nedir yani? Konuşmayın Dani'yle dedin.
Demedim.
Demedi.
Özür dilerim Seda Hanım.
Bak bazen bir insan bir insanı sever Mehtap.
Demedim.
Sen Dani'yi sevdiğin gibi, en azından Melis öyle söylüyor.
Evet.
Ama hoşlanmayabilir. Bu nasıl bir duygu biliyor musunuz? Seversin, geçinemezsin demek bu.
Benim Dani ile aramdaki duygu işte bu.
Tamam, birbirinizi seviyorsunuz ama geçinemiyorsanız uzak durursunuz. Olur biter. Saygılı olursunuz. Bunu kadın erkek ilişkilerinde de yaşıyoruz.
Evet.
Seviyorsun Ama bazı tavırlarından hoşlanmıyorsun.
Ama lafı alttan öyle bir sokuyorsun.
O zaman da geçim olmuyor işte. Geçinmek için hoşlanmak lazım.
Şiddetli geçimsizlik var Daniel aramızda.
Ha işte öyle gözüküyor. Böyle de bırakalım ama saygılı olursanız en yüksek tartışmanız bu olsun.
Tek celsede boşuyorum sizi.
Başka da bir şey dilemiyorum. Adnan bir tevatüre göre güzelliğe bakmıyormuş. Adnan insanın içine bakıyormuş. Öyle mi Adnan?
İç hastalıkları uzmanı mısın sen Adnan?
Endoskopi yapıyor Adnan.
Hayırdır?
Peki.
Hareketlere bak.
Yani Adnan öyle diyor. Ceyda güzel kızdı. Şimdi baktığın zaman.
Yani.
Çok.
Veya Adnan...
Adnan Ceyda'ya çıktığım en güzel kızsın Ceyda sen diyordun. Niye öyle diyor şimdi?
Tamam, doğru.
E tamam, önem vermiyorsan madem niye şimdi iç hastalıkları uzmanlığına soyundun?
Şimdi bak Ceyda güzel kızı çıktığım dedi.
Ne alaka?
Normal doğal güzelliğe bakmayan bir çocukmuş ki sadece Ceyda için güzel kız kelimesini kullanmış.
Ha bak arkadaşız.
Evet, bak doğru anlaşılınca anlaşılıyormuş.
Anladınız mı?
Ama peki o zaman hiç dış görünüş önemli değilse nasıl ilk günden karar verebiliyorsun o aday sana göre mi değil
Ben objektif bakıyorum artık.
Troll kraliçesi ya, yine konuşturmuyor
mi?
Ben ilk günden doğru düzgün
beni.
Sizden iki kişisiniz ya.
zaten karar veremedim ki sadece Seda Hanım, şu oldu, dediğin gibi ilk etkileşim illaki oluyor.
Dur Ayça. Ayça. Efendim? Ha.
Daha sonrasında karakteri daha baskın çıkıyor güzelliğinden.
Peki dur bakalım neler demiş ya bir Ado. Bir bakalım.
Ben anlamadım ne demiş. Kafam karıştı. Benim de açıkçası isteğim o. Bunu da Aycan'a da söyledim. Ben aşk evliliği istemiyorum. Hani işin içinde mantık da olsun ama sevgi daha ön planda.
Daha ön planda. Kesinlikle katılıyorum sana.
Yani aşk olunca çünkü göz tamamen kör oluyor.
Kör oluyor.
Gidiyorsun. Nereye gidersen gidiyorsun.
Aynen, karşı tarafın yanlışlarını da görmüyorsun. Bir zaman sonra ne oluyor?
Görmüyorsun, evet.
O açıldığında evlilikler de bitiyor.
Senin içindeki aşk da azaldığında onun yaptıkları gözüne batıyor.
Batıyor her şey. En ufak hareketi bile batar yani.
Evet, Aycan mesela şey istiyor, aşık olmak istiyor, aşk evliliği istiyor.
Hı hı.
Bunu söyledim ona, dedim ki hani belki sen aşık olursun fakat ben aşkı istemiyorum. Niye? Çünkü en azından birinin olaylara mantıklı bakması lazım.
Gözünün açık olmasına <laughs> mantıklı. Kesinlikle katılıyorum sana. Yani Aycan'ı hani tanıdıkça anlarsın diye düşünüyorum.
Yani ona bunu söyledim.
Hani o da böyle yani hani yani her şeye ayak uyduran bir kızdır. Hani böyle çok zorluk çıkaracağını sanmam. Hani kesinlikle de hani elektrik olsun, hani bir şey olsun. Böyle hani eğer anlaşırsanız diye ben şu an böyle konuşayım nasıl?
Nasip.
Yani bilmiyorum, güzel olur diye düşünüyorum.
Yani nasip tabii ki de. Yani ben tutup da Aycan'ın direkt önünü kesmedim. Ben kimseyi tanımak istemiyorum falan filan tarzında hiçbir şey söylemedim.
Aynen, aynen.
Çünkü sonuçta biz buraya belli bir şey için geldik ve ben hep söylediğim gibi ben o kadar güzelliğe, ahıma, şahıma, hani lükse bakan bir adam olmadığım için Karakterini incelemem gerekiyor.
Aynen.
Karakterini incelemem için de tanımam gerekiyor.
Kesinlikle daha çok erken bir de ya.
Yani evlilik sonuçta bu. Tutup da burada bir Erdem'in annesi vardı. Feride annem. O diyordu kavanoz almıyoruz ki biz.
Kesinlikle öyle.
Eve kavanoz almıyoruz sonuçta.
Ama saksı.
Kanka o saksıydı.
Saksı, vazo.
Kanka o saksıydı ya,
Saksı, saksı.
Seda Hanım
kavanoz değil.
Erdem'in annesinin konusu açıldı.
konuşabilir miyim?
Melis söz istiyor Adnan. Söyle Melis.
Sebep?
Canım o bir kere kavanoz değil saksıya çiçekti.
Evet ben de aynısını şimdi söyledim dedim.
He, aynen yanlış hatırlamışsın.
Kavanoz nereden geldi? Turşudan geldi aklıma.
Şimdi devam ediyorum. Şimdi
Niye devam ediyorsun? Daha sadece o değil miydi söyleyeceğim?
biliyorsunuz <laughs> Aycan geldiğinden beri her zaman görselliğe çok önem verdiğini ve aşık olmak istediğini söylemişti. Ve erkekler evinde de en yakışıklı olan adayımız zaten Adnan. Bu belli bir şey.
Yok canım, zevkler
Yani hayır,
Estağfurullah.
değişir.
Hepsi
zevkler ve
Adnan ve
hepsi.
renkler...
Semih.
Niye? Eser de çok yakışıklı.
En yakışıklımız Tankut abi.
Bir dakika ya, bu benim fikrim ve Dani de aynen diyor mesela.
Emre de öyle.
Bu böyle yani.
Hayır. Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Zevkler ve renkler tartışılamaz.
Evet.
Aynen.
Aycan'a göre de mesela öyle. Adnan en yakışıklı olan demek ki ondan etkilendi. Dış görünüşe baktığına göre.
Eyvallah.
Onun en tipi odur hitap eden.
Evet. Ondan sonra şimdi diyor ki kız diyor aşık olsun diye olur diyor. Ondan sonra şimdi dış görünüşe de baktığına göre ben de diyor iç güzelliğine bakarım artık diyor. Ben diyor aşık olamam diyor. Çünkü diyor ben diyor içinden diyor tabii bunu. Ben diyor Aycan'ı diyor beğenemedim diyor. Ama diyor güzel bir kız gelirse diyor belki diyor ben de diyor içten diyor dışa çıkabilirim diyor. Sonra aşık olabilirim diyor. Türkçe meali bu.
Öyle mi Adnan? Öyle mi? Açıklaması bu mu yani?
Teşekkür ederim Melis. Bu senin düşüncen. Saygı duyuyorum.
Şöyle bir şey var ki erkekler gözüyle sever, kadınlar kulağıyla. Bu da kanıtlanmış bir gerçek. Yani erkek bir kadını gördüğünde direkt gözlerinden beynine, oradaki birçok noktaya sinyal gidiyor ve hoşlanıp hoşlanmayacağına karar veriyor.
İstisnayım demek ki.
Bizimse bir erkeği gördüğümüzde kıyaslama noktalarımıza sinyal gidiyor ve o böyle tartma durumumuz o yüzden oluyor. Şaşkınlaşma durumumuz.
Yok benim de direkt gözümden beynime gidiyor.
Evet ve ikna edilemeyecek kadın yok. Bak Ayça bunun bir örneğidir. Bu erkeğin çabasına bağlı. Bunu da siz avcı karakterinizle yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Bizi elde edince de salıyorsunuz. O da ayrı.
Biz ne iğrenç insanlarmışız ya.
Öldürene kadar.
Kapatın şu erkekler evini.
Kava biz gidelim.
<laughs> Yok öyle bir şey yok.
Siz baş başa yaşayın.
Ya ben bünyemizi anlatıyorum. Makinenin çalışışını anlatıyorum sana. Makine böyle çalışıyor. Yani senin de ucundan kenarından bir elektrik, bir kimya, bir fizik gördüysen şu ana kadar o sinyalin yanması gerekirdi demeye çalışıyorum.
Yanmamış.
Adnan'ın kimyası bozulmuş.
Yanıyor yanıyor.
Yanmıyor.
Yo ben zaten söyledim hani Murat abinin dediği gibi böyle görünce ah şuradan bir şey akmadı. Bunu söyledim.
Heh.
Ama diyorum ki bir tanıyalım bakalım.
Pekmez mi bu akacak be?
Hiç.
Vallahi öyle diyorlar. Bir şey akıyormuş.
Şimdi bak şu çok önemli. Bu evde olduğu için, aday olarak geldiği için onu tanımaya çalışmak var. Yolda görse beğenir miydi acaba diye düşünmek var. Bolca seçenek arasında.
Seda Hanım, benim bir sorum olacak.
Çok saçma da
Biz
Sor
konuşuyor Adnan ya.
gerçekliği sorguluyoruz. Söyle Tankut.
Şunu sormak istiyorum. Sizin hayatınızda hiç olmadı mı?
Ekranda ben var mıyım?
Hayatınıza gelen bir insan zaman zarfında daha güzelleşti. Ya da oldu değil mi?
Her zaman oldu. Her zaman asıl öyle oldu yani.
Tamam, o zaman olabiliyor. Yani evet. Adam da burada yavaş yavaş bir şey yapıyorsa bir problem yok.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.